Sizce dünyayı nasıl değiştirebiliriz?
Çok değişik bir soru.
Ya da değiştirmek istiyor muyuz?
Valla dünya iyi ya. Ya dünyada savaşlar olmasın. Yani ülkeler e, ülkeler kendi yerlerinde dursunlar. Bence dünya iyi yani, ilerler.
Savaşlar olmasın.
Savaşlar olmasın, zaten dünyanın en büyük meselesi savaşlar.
Savaşmak isteyenler de belki bir şeyi değiştirmek istiyor.
Savaşlar için biz mesela değiştirmek istiyoruz yani. Türkiye'nin Suriye'de olmasının bir nedeni var. Biz de sonuçta orada bizim Türk kardeşlerimiz zulüm çekiyor. Biz de bulunma nedenimiz o.
Peki, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Valla e, dünyayı değiştirmek için önce nefsimizi değiştirmemiz lazım. Yani kademe kademe önce nefsimizi, sonra ailemizi, sonra çevremizi, sonra ülkemizi, sonra dünyayı. Bu şekilde diye düşünüyorum.
Kendimizden başlamamız lazım.
Dünyayı iyi kalpler değiştirecek, okumuşlar değiştirecek, düşünenler değiştirecek, aklını kullananlar değiştirecek.
Dünyayı nasıl değiştirir? Çok güzel bir soru. Yani bana e, göre <laughs> yani dünyanı değiştirmek için farklı bir şey yapılmaz ki. Zaten insanlar dünyayı değiştiriyor. Yok ediyor gittikçe.
Bence dünyayı insanları şimdi şöyle, dünyayı şöyle değiştirebiliriz. İnsanların fikirlerini değiştirerek dünyayı değiştirebiliriz.
Kendimizi değiştirerekten başlayabiliriz. Başta kendimizi değiştirerekten başlayabiliriz yani. Önce kendimiz değişmeliyiz.
Teşekkür ederiz. Sizce?
Ee, bir fikrim yok gerçekten. Zor sordunuz yani.
Erkekler çapkınlıktan vazgeçmeli. <laughs>
Alakası var ya.
Değiştirmek istiyor musunuz?
Ya bu ancak bir barışla sağlanabilir. Başka bir şey yok yani.
Dünyayı yerlere çöp atmayarak, kadınları dövmeyerek, yani ne bileyim daha insanlar, bazı insanlar görüyoruz daha şimdi yere tükürdü insan. Yani böyle bir şeyler yapılmaz.
Bunları yapmayarak değiştirebiliriz.
Tabii çocuklara saygılı, sevgili olmak lazım, kadınlara değer vermek lazım. Yani daha olumlu, ılımlı olmak lazım.
Daha yaşanılabilir bir dünya için.
Evet. Bazı insanlar çok sinirli. Ya arabayı mesela park ediyorsun, hani niye buraya park ettin? İşte çok az mesafe bıraktın ya da şöyle yaptın, böyle yaptın. Biraz daha ılımlı ılımlı şey olarak yani daha güzelleştirebiliriz.
İnsanlar bir kere egoistlikten vazgeçecek. Egoist olmayacak. İnsan yanındaki insanı düşünecek. Bunu düşünecek. Herkes ben diyor. Biz demiyoruz.
Az önce benim beyefendilere yaptığım gibi yayaya yol verecek.
Yok, neyse birbirlerini düşünecekler.
Mesela.
Bir de alabilir miyim?
Az önce benim yaptığım gibi size yol verecekler. Sudan geçerken ıslatmak için özellikle hızlı geçmeyecek.
Teşekkür ederiz.
İnsanları değiştirmemiz lazım öncelikle.
Zaten dünya insanlardan oluşuyor da. Nasıl değişebiliriz?
Ya onları dine yönlendirsek daha iyi değişebilir yani. Dinine sarıldığı zaman daha iyi değişeceklerini düşünüyorum yani. Daha iyi olur. Daha iyi yaşanır bir toplum oluruz yani.
Dine nasıl sarılabiliriz?
Allah'ın yoluna gitmek lazım yani. Başka
DÜNYAYI nasıl değiştirebiliriz? DÜNYAYI bence herkesin görüşüne, e, inancına, e, daha doğrusu düşünce özgürlüğüne e, e, saygı duyarak, dinleyerek, tartışarak bence daha iyi bir hale getirebiliriz.
Teşekkür ederiz.
Allah'ın Bakara suresi kırk dördüncü ayetinde buyurduğu gibi insanlara iyiliği emrederken kendinizi unutuyor musunuz? Bu ayet-i kerimeyi dikkate alarak insanlığa iyiliği emrederken kendimiz de buna uymalıyız.
Evet.
Aa, merhabalar, size bir soru sormak istiyorum ama.
Buyurun.
DÜNYAYI nasıl değiştirebiliriz?
Şimdi bir şeyi değiştirmek için öncelikle harekete geçmek lazım. Öncesinde de değiştirmek istemek lazım. Değiştirmek istiyorsak bu istemenin de ötesinde harekete geçmek lazım. İyi veya kötü. Şimdi ben e, kendimce iyi anlamda değiştirmek istiyorsam, bugünkü dünyayı örnek alacak olursak, dünyayı görecek olursak, pasifliklerin aktifliğe dönüşmesiyle olabilir. Yani kötülük yapan kötüleri, kötülük yapmayan iyiler örnek alarak iyilik yapan iyilere dönüşmeleri lazım. Yani kötülerdeki cesareti iyilerin örnek alması lazım. Bu, bu sayede iyiliği dünyaya hakim kılarak dünyayı değiştirebiliriz diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.